Tarifi benden, yapması sizden, lezzetine doyamayacağınız nefis acı biber reçeli hazırladım bugün sizlere. Bu güzel tarife dilerseniz hemen geçelim. Bugün sizlere kahvaltının lezzeti acı biber reçeli hazırlayacağım. Acı biber reçeli hazırlayacağım için sekiz tane şili biberi kullanacağım. Acının daha fazla olmasını istiyorsanız sayısını arttırabilirsiniz ya da az olmasını istiyorsanız eksiltebilirsiniz. beş tane de kırmızı biber kullanacağım. Biberleri önceden yıkadım, kuruladım. Şimdi de biberleri doğramaya geçiyorum. İlk öncelikle uç kısmını koparıp kenara alıyorum. Ortadan ikiye keseceğim. Ortadan ikiye kestikten sonra biberlerin çekirdeğini temizleyeceğim. Bunu da kaşıkla yapmak daha kolay olacak. Bu şekilde bütün biberleri temizleyip hazırlayalım. Tariflerimi izlediğiniz için, size teşekkür edebilmem için bizi nerede izlediğinizi söylerseniz çok memnun olurum. Biberleri ayıkladıktan sonra küp küp doğrayacağım. Doğramış olduğum biberleri kaynatacağım tencerenin içerisine alacağım. Şimdi kırmızı biberleri doğrayacağım. Aynı şekilde kırmızı biberlerin içerisindeki çekirdekleri de temizleyeceğim. Bütün kırmızı biberleri aynı şekilde küp küp doğrayalım. Doğramış olduğum kapya biberlerini de tencereye ilave edeceğim. Biberleri doğradıktan sonra içerisine yarım çay kaşığı tuz ilave edeceğim. iki su bardağı şeker ilave edeceğim. Şekeri ilave ettikten sonra iyice karıştıracağım. Bu lezzetli tarifi çok beğeneceksiniz. Şekerle biberleri iyice karıştıracağım. Daha sonra kapağını kapatıp iki saat dinlenmeye bırakıp suyunu salmasını bekleyeceğim. iki saat boyunca bekletmiş olduğum biberler suyunu iyice bıraktı. Şimdi içerisine bir su bardağı su ilave edeceğim. Biberleri ocağa koyup kaynatacağım. Reçelimizi karıştırarak yarım saat boyunca kaynattım. Şöyle size yakından da göstereceğim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Reçelimiz suyunu çektikten sonra son olarak içerisine bir yemek kaşığı limon suyu ilave edelim. Ve tekrar beş dakika kaynattıktan sonra ocağın altını kapatacağım. Acı biber reçelimiz hazır. Şimdi bir kavanoza koyacağım. Eğer reçeli hemen tüketmeyecekseniz kavanoza korken reçelin sıcak olmasına dikkat edin. Ocakta indirir indirmez kavanoza koyun. Kavanozun kapağını kapatacağım. Sıkı bir şekilde kapattıktan sonra ters çevireceğim. Reçelimiz hazır. Reçelimizi şu şekilde serviste de hazırlayalım.
Acı biber reçelimiz hazır. İnanılmaz lezzetli ve güzel olan bu tarifi sizler de evinizde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvamı, rengi ve tadı harika oldu. Deneyecek olan bütün herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.